Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dünya Kafası. Ben bu Dünya Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Rainbow Friends 2 oynayacağız. Veli ile beraber. Evet, kaldığımız yerden. Veli, nasıl düşünüyorsun?
Güzel.
Değil mi? Güzel.
Bakalım Rainbow Friends'de oynayalım.
Evet. Ama Chapter 1'den Chapter 2'ye kadar.
Yaparız yaparız.
Yaparız.
Gel girelim.
Önce bir Chapter 2'ye girelim Veli. Aslında Chapter 1'e idare ederiz. Ben bu oyunun prosuyum arkadaşlar artık. Yani 29 kere bitirdim.
Ben bir kere bitirdim.
Bir kere. Ya normal oğlum ya. Kanka artık Doors gibi oyunlar sıkıcı olmaya başladı. Değil mi? Güncelleme gelmiyor. Yani en son Ağustos'tan falan çıkmıştı. <sighs> Ağustos'tan falan çıkmış.
Sen Doors'u seviyor musun?
Ya biraz oğlum ya. Güncelleme gelmediği için sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum ya. Eskiden o güncelleme gelmeden önce daha güzeldi. Adam güzel oynuyordu. Böyle klasik şeyler vardı. Güzeldi. Şimdi neymiş? Değişik değişik karakterler. Adam oradan koşuyor. Değişik şeyler başladı. Evet, ben koşuyorum şu an.
Kanka what Skype'de. Lan biri ölmüş. Oyuna başlar başlamaz bir.
Ben kestim.
Aa bak Bob amca. Bir dakika lan, Bob amca tekrar dirilmiş. Örümcek oyunda bu ölmüştü. Ama fakat tekrar dirilmiş. Yoksa sen fake miydin lan?
Aa, bizi kesecek Mehmet. Bak.
Lan bizi kesecek.
Bizi kesiyormuş.
De bizi kesiyor. O makasla bizi kesebilir böyle.
Bizimkiler de oynuyor Allah aşkına. Bizimkiler de oynuyor.
Bizimkiler oynuyor böyle, halay falan çekiyor. I'm sure it's just your image.
Skip tuşuna bak.
Here, why don't you all help me?
Okurum ama hiçbir şey anlamam.
Help me find the 3 nokta.
Help me. Help me.
So slide. So slide. <laughs> Every time them park has won. Yes.
Git.
Boom.
Garaj kapısı açılıyor. Zombiler saldırıyor.
<laughs> Ne alaka lan? Bunlar zombi mi? Bunlar mutasyon uğramış insanlar. Mutasyon uğramış Huggy Wuggy ve Kissy Missy.
Mehmet, yürümeye şey içersem benim olacağım tip kırmızılı.
<laughs>
Mehmet. Dur Mehmet, aynı anda başlayalım. Dur bir. Aynı anda girelim. Bekle bir, bütün herkes bir dağılsın.
Herkes bir dağılsın arkadaşlar, biz burada özel bir şey konuşuyoruz.
Mehmet, benim yürüyüşe bak. Oradaki adamlardan daha korkunçum, bir baksana.
Kanka senin Jurassic World çantan var.
Mehmet, bir önüme geç. Kameranı bana doğru bir çevir Mehmet. Mehmet, özel kapım var bak.
Ben de geleceğim.
Açtım. Hadi bana özel.
Kanka tamam, eşya toplamaya şey yapalım.
Adam o kadar korkuyor ki. Girmiş şeye. İlk oynayan bile öyle yaptı.
Oğlum öldüler la.
Uçuyor. Mehmet. Mehmet uçuyorum. Ziplini kullandım.
Kanka sen beni takip et.
Evet, bu mavili beni yer mi?
Yer oğlum. Ne diyorsun sen?
Yardım et. Ben o ziplinle gittim.
Kanka ben şu an göklerde kartal gibi.
Mehmet, burada hepsi.
Kutuya gir.
Açtı. Girmeyin girmeyin. As bayrakları, as as as.
As bayrakları as. Şuraya girme.
Geliyorlar.
Veri baskın yapıyorlarmış bir de düşünsene. Efe Alpınlar yukarıdan falan.
Korkuyor bu oyundan.
Yukarıdan falan geliyorlarmış. Hayır, yukarıdan geliyorlar.
Mehmet gel. Ben içeri girdim.
Kanka. Mavi iki dakikada bir çilekli lollipop yaptı.
Mehmet içeri gir içeri. Yanıma gel.
Mavinin sarayına girdim. Sarayına. Zarayına girdim. Sen kimsin?
Mehmet aç kapıyı.
Aç kapıyı Aras Kargo.
Buradayım.
Oğlum benim oyun kasıyor ya.
Hop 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 hop. Çilekli lollipop. Limonlu lollipop.
Kanka telif gel şimdi olmaz ya.
Hadi telif getirin telif. Yersin aşkım. Ama telefon.
Veli gelsene bir.
Telif yersin aşkım.
Mehmet gel uçalım.
Veli bak şimdi göklere kartal gibi uçacağız, tamam mı? Ama bu sefer gerçekten.
Mehmet gidiyor.
Veli biz uzaya.
Uçuyor. Mehmet gel. Normal otur. Mehmet.
Şimdi hayvan
Mehmet bu kadar mıydı?
bu tür bir silah kullanacağım.
Mehmet mavi orada çilekli lollipop yapıyor.
Kanka hep birileri ölüyor. Ne oluyor ya?
Bu ne Mehmet?
Oyuna Robux'a verenler nerede, ne diyeyim?
Senin videon için vermiştim başarı.
Oyuna Robux mu veriyorlar?
Sigma. Oğlum bak kardeşim için ben oyuna 200 Robux yatırmıştım.
Mehmet yukarıda çilekli lollipop yapıyor mavi.
Hı, kesin.
Evet.
Sakın yukarı çıkma. <laughs>
Bak Flick.
Mehmet mavi niye gidiyorsun? Kaşınıyorsun.
Kaşını yeriz.
Geliyor.
Kaşını yeriz.
Yedi beni.
Oğlum ne alaka? Olmaz da.
Gel lan buraya, kaşını yeriz.
Şapka. Mehmet.
Her şeyi
Gel lan buraya.
Mehmet. Kaç.
Veli yemene izin vermem. Ayılton.
Ayı mavi.
Ayı mavi. Şş, buraya bak.
Mehmet yardım et. Mavi benim dibimde çilekli lollipop yapıyor.
Ya bir yürü git.
Bana geliyor. Değil mi Mehmet mavi?
Yok kanka. Lan oraya nasıl çıktınız? Hocam oyunun bugunu bulmuşlar.
Böyle yapın.
Çilekli lollipop.
Yardıracağız tamam mı?
Sende kaç tane var? Derken yeşil kapıda. Ve bak hemen şuraya saklanıyoruz, tamam mı? <laughs> Ne oluyor lan? Tamam kanka, herkes kutuya girsin ya.
Sonra doğru soruyor mu?
Tamam Veli, onunla doğru oynayak mı?
Hayır. Mehmet geliyor.
Hayır. Aa, bize gelmedi.
Yakıp yakıp yakıp.
Heh kanka, yardır şimdi. Allah, as bayrakları as as as. As bayrakları as.
Mehmet yardım et. Lütfen yardım et.
King. Seni tutuyorum.
Çabuk gel. Kanka niye korkuyorsun? Yanında ben varım. Aa vurdum. Mavi şak şak sniper'la vururum tepede.
Tamam hadi.
Oğlum sen bir şey boyun vurmadın mı? Ya be sen şaka mısın ya?
Tamam. Yıldızların içinden yakıp yakıp beni.
Çocuk doğru adam şey.
Selamun aleyküm. Neden öyle bir ses geliyor? Yeşil bir tane.
Ya.
Kanziler.
Selamun aleyküm. Ay benim. Bak vallahi bak baba abi.
Aa dur. What? Yığış. Faz one.
Sen de mi öldün Mehmet?
Abi gel ya, Doors'a girek. Doors'a mı girek?